Hepinize merhaba. Şu an çıldırmış bir Almina duruyor karşınızda. Neden derseniz az önce sürekli ekran videoyu yapıyordum ama sürekli atıyor, kasıyor. Bir de dosya desteklenemiyor diyor. Yani öyle bir şeyler olduğu için şu an çok mutsuzum. Bu yüzden oyun videosunu yapmayacağım, atamayacağım. Onun yerine değer bilgilendirme videoları, yeni videoları, yeni de bu bayın ama boş verin. Ben öyle okuyorum ve hayalete devam edeceğim. Bilgilendirme videoları illaki idollar hakkında olmak zorunda değil bu arada. Bir ülke hakkında, bir ne bileyim, şehir hakkında vesaire de isteyebilirsiniz. Yani sadece idollar hakkında olacak değildi. Eğer bilgilendirme yerine videosu veya hayalet istiyorsanız isteyebilirsiniz. En çok bilgilendirme videosu yapın. Çünkü ondan daha kolay oluyor. Aslında daha zor olması gerekiyor ama hayat yazmaya üşeniyorum. Yarın yani şu an bu kaydı yaptıktan sonraki, evet çok zekiyim ya. Bir bilgilendirme videosu gelecek ve bu videoda eğer istek bilgilendirme videoma falan yazarsın ona gelecek. Ve Miho ile hayalet gelecek. Muhtemelen bilgilendirme videosundan sonra Miho ile hayaleti anlatacağım. Konusunu ise eğer şu an TP atabilsem TP'deki yani topluluktaki oylamadan belirleyeceğim. Ya da siz direkt yoruma yazabilirsiniz. Miho ile hayaleti konusu ne olsun diye. Bay bay.